Şimdi öncelikle Ukrayna meselesinde bu işi tatlıya bağlamamız lazım diyor. Evet, yani lazım. Biden'la ikili görüşme beklentisinden de söz etmiştim biliyorsunuz. Erdoğan demiş ki ayaküstü görüştük, bir hal hatır sorduk demiş. Evet, nasılsınız? İyiyiz, teşekkür ederiz. Yani zaten süre ona kadardı.
Süre ve yabancı dil bilgisi ona belki.
Ama o kadarını biliyordur herhalde, how are you?
İşte ancak ona <laughs> tekabül eder.
Bilmiyorum.
Evet.
Şimdi esas dediğim gibi sonra sıra geliyor memleketin meselelerine. Şimdi mesela e, pahalılık, pahalılık, pahalılık. Hani demişlerdi ki dört bin iki yüz elli lira asgari ücret. Baksanıza bunu kim yaptı bugüne kadar diye. dört bin iki yüz elli lira daha bismillah e, Aralık sonunda e, gelen elektrik doğalgaz zammıyla gitmişti. E, asgari ücrete güncelleme bekleniyor biliyorsunuz. Demiş ki e, yıl ortasında değerlendireceğiz. Yıl ortasına daha birkaç ay var. Sıkın dişinizi diyor vatandaşa.
Evet.
Seçim biraz daha yaklaşsın. Bir bakarız, bir değerlendiririz. E, belki bir şeyler yaparız diyor. Sonra da demiş ki e, işçimizden esirgemeyiz. Veren el alan elden hayırlıdır. Kim kime ne veriyor, ne alıyor birazdan sorayım ben size. Yani saray mesela ne veriyor, ne alıyor?
Evet.
Yani e, şimdi Kültür Bakanlığı'na bir yardımcı, bakan yardımcısı atandı.
Çok güzel.
E, partinizin milletvekillerinden Deniz Yavuz Yılmaz bir maaşını çıkartmış.
Maaşını çıkarttı.
Peh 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 yani. Hani öyle kadarını söyleyip konuşuruz. Şimdi esas e, konumuz bugünkü seçim yasası. Seçim yasasına fazla zaman geçmeden çıkaracağız demiş. Şimdi seçim yasasının ayrıntıları kadar şu da önemli. Seçim yasasını e, çıkarttıktan sonra bir yıl geçmesi gerekiyor uygulanabilmesi için.
Evet. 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 Uygulanması için.
E, dolayısıyla erken seçim olmayacak gibi görünüyor.
Anayasamızın altmış yedinci maddesine göre. Ee, yani şimdi şimdi getirdikleri maddelere baktığımızda e, getirilen seçim yasasının uygulanması açısından bir yılın geçmesi zorunlu.
Bu bütün yasalarda böyle ama gerçi seçim yasasında, seçimde öyle.
Seçimi, evet, seçim yasası, evet.
Şimdi erken seçim olmayacak.
Anayasamızın altmış yedinci maddesi.
Peki erken seçim olmayınca Erdoğan aday olabilecek mi? Anayasayı, Erdoğan'ın anayasasını hazırlayan Profesör Özbudun'un sözlerini paylaşacağım, konuşacağız. Şimdi e, şeker fiyatları dün biliyorsunuz e, Halk T V ana haber bülteninde çok geniş, çok güzel incelendi. Hani baklava yapılamıyor artık falan o maddede. E, onu kendisi mi e, gündeme getirdi, sordular mı bilmiyorum o kadarını. E, Erdoğan e, demiş ki bir de hemen Ticaret Bakanlığı inceleme başlattı, ne oluyor diye. Tepelerine binince şeker ortaya çıktı demiş. Şimdi zaten sistemin adı o. Tepelerine bineceksiniz.
Evet.
Yani ne demek bu? Niye tepesine biniyorsunuz? Eğer durum bu raddeye gelecekse mesela şeker fabrikalarını niye özelleştirdiler?
Evet, yani biz Kızılca kıyamet koparttık Ayşenur Hanım. Türk Şeker'e bağlı yirmi beş fabrika var. Onunu özelleştirme kapsamına aldılar. Ya dedik yapmayın, etmeyin. Yani. Bu ülkenin çiftçisi var, pancar ekicileri var. Yani e, on tane fabrikayı bir anda özelleştirdiğin zaman Türkiye şeker sıkıntısına girer. Türkiye bu tabloya dayanamaz. Nitekim bin dokuz yüz doksan iki yılında üç milyon, dört milyon dekar e, pancar üretimi yapılırken düştü şimdi üç milyon dekara. E sen fabrikalarını özelleştirirsen çiftçi de bu işten çekilir.
Yani çekilir ve sonunda da şeker fiyatı özel e, firmaların eline kalır. E, ha, tabii ki yani belli konularda hani bütün özel sektörü de e, suçlayacak halimiz yok. Ama ne demek tepelerine binince Allah aşkınıza her şeyi zorla sopayla yapacaksınız.
Evet.
Millet de bunu öğrendi. Genç kuşaklar bile bunu öğrendi. Konuşacağız o sopayı e, Süleymancı yurdundaki. Şimdi efendim gıdada sıkıntı. Demiş ki biz de gıdada sıkıntı yaşıyoruz. Evet, ay çok şükür kabul etmiş. Nasıl etmezdi bilmiyorum. Ama demiş gıda sıkıntısının yaşanmadığı ülke yok. Ben de katılıyorum. Açın Sabah gazetesini, açın A Haber'i, her gün size anlatıyorlar. Almanya, ay bir fotoğraf verdiler. Emin değilim ama iddia edebilirim. Rusya'dan falan bir market. Bomboş raflar, bomboş. Orası efendim Almanya'ymış. Ya da Avrupa'da bir ülke, Almanya diye hatırlıyorum. Ama Avrupa'da bir ülke neticede. Ya Allah aşkınıza, yani kimi kandırıyorsunuz? Orada da gıda sıkıntısı yaşanıyor. Evet, gıda, iklim krizi her ülkeyi vuruyor. Ama yani Türkiye gibisi sahiden yok. Sahiden yok. Avuç içi kadar, Konya kadar e, Hollanda bize neler satıyor.
Tabii.
Daha dünün yoksulu Bulgaristan bize neler satıyor. Rica edeceğim, geçiniz. Bir başlık daha e, var. E, kırmızı ette sorun mu var? Hemen müdahale ediyoruz. Ne yapıyorsunuz müdahale edip? E, et fiyatları almış başını gitmişken, kıymanın kilosu yüz yirmi lirayı bulmuşken, inanılmaz fiyatlarla karşılaşılmışken et ve süt kurumuna zam yapıyorsunuz. Şimdi değil mi?
Tabii.
Müdahale bu. Bir. Katar, Azerbaycan hariç ihracatı yasaklıyorsunuz. İki. Bir de demin söyledim. Gebe hayvanları kesime gönder, göndertiyorsunuz. Buna ya da en azından göz yumuyorsunuz. Bu müdahale mi?
Neden biz kırmızı ette, yani hayvancılıkta bu hale geldik? Neden el kadar çocuklar artık eti göremez oldu?
Evet. Ee, Ayşenur Hanım, ben e, siz de e, okulda okuduğunuz zamanlarda bize e, öğretilen bir konu vardı. Benim hep e, bilinç altında yerleşmiştir o. Türkiye dünyada kendisine tarımda yeten yedi ülkeden biridir, değil mi?
Evet, aynen öyle denirdi.
Öyle denmez miydi?
Ay bir de şey hatırlarsınız belki, bilmiyorum sizin yaşınız benden genç, bilir misiniz?
Yok canım, siz çok daha gençsiniz.
Ay Avrupa'da e, karpuzu dilimle satıyorlar.
Evet.
İşte efendim atıyorum e, Almanya'da portakalı taneyle alıyorlar.
Evet.
Kaç kilo alıyorsunuz portakalı? Bırakın onu, salatalığı, patlıcanı taneyle alıyoruz.
E şimdi e, ben de marketlere gidiyorum aileme alışveriş yapmak için. Artık e, ikili patlıcanlar, ikili patlıcanlar var reyonda. E, iki üç tane kabak satılıyor. Çünkü kabağın kilosu olmuş otuz beş lira.
Ay inanılır.
Patlıcanın kilosu olmuş yirmi beş lira. Yani artık kiloyla alma şansı yok.
yirmi beşten fazla da var bazı yerlerde.
Evet. Yani astronomik bir rakamlarla artık tane hesabına dönüldü. Yani böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Ben çocukluk yıllarımdaki e, okuldaki öğrendiklerimin e, bu e, raddeye gelmesinin nasıl olabildiğini irdelemeye çalışıyorum. Bu iktidarın Türkiye'ye yarattığı en büyük tahribatlardan bir tanesi, başka alanlardakileri sayarız ama tarımdır. E, ve tarım gibi çok önemli bir konuyu, kendine yeten bir ülkeyi dünyaya muhtaç etmiştir.
Pe- feci.
Bakın az önce ifade ettiğiniz e, canlı e, gebe hayvanı kesmeye kesime götürüyorlar.
Ay korkunç bir şey, korkunç bir şey bu.
Ya böyle, olabilir mi böyle bir şey? E, neden olmasın ama bu iktidarın politikaları yüzünden?
Korkunç bir şey bu.
E, geçen yıl siz e, yemin e, torbasını yetmiş liraya alırken şu anda iki yüz liraya alırsanız bu çiftçi, bu e, hayvancılıkla olan arkadaşımız e, şeyin hayvanlarını neyle besleyecek? İthala dayalı e, ürünlerle her şey. Yani buna yürek dayamaz, can dayamaz. Girdi maliyetleri o kadar artmış ki, e, o kadar fazla ki şimdi gidin e, ilçelere, tarımla uğraşan köylere, eski e, yerlere. Tarımla artık bizim yaştaki nesillerinden sonra tarımla uğraşacak genç nüfus kalmayacak Ayşenur. Şu andaki son nesildir. Çünkü artık o aileler de e, bir dedelerinden, babalarından öğrendikleri son uygulamaları yapıyorlar ama giderler e, o kadar fazla olduğu için gelir karşılamadan dolayı artık tarım bitmek üzere. Bizden sonraki yaş grubundan itibaren artık Türkiye'de tarım yapacak genç bulamayız.
Korkunç. Şimdi bakın kırmızı et konusunda e, Halk T V nokta com nokta t r'de e, Havva Asal'ın haberini bir okuyun derim. E, işte gebe hayvanların kesime gönderildiğini zaten oradan ben de e, öğrenip sizinle paylaştım. Ve diyor ki aynı zamanda Havva Asal, e, kırmızı ete yüzde kırk zam yolda. Besicilerle konuşmuş. Yani pek çok kentten besicilerle, hayvan besicileriyle konuşarak e, söylediği şey bu. Şimdi e, bu arada Yani neden, nasıl için bilmiyoruz. Süt fiyatları mesela ortada. Afrika'ya süt satışımız patlamış. Süt ihraç ediyoruz Afrika'ya. Süt. Değil, yani çok acayip bir şeyler yapıyor iktidar ve burada bunu yaparken bunu görmüyor. Sonra aa bir dakika diyor, paniğe kapılıyor. Abdülkadir Selvi okuyunca ya bir dakika ekonomi götürüyor galiba <laughs> diye okuyunca aman şurayı şöyle yapalım diye geçiniz.